O ara ben sokak hayvanlarına bakayım dedim. İki tane sokak hayvanlarını toplatılsın diye dilekçe açılmıştı. Bir tanesinde de baktım dilekçede sonunda şey yazıyordu. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. <laughs> Ulan sen daha <laughs> şeyden kaçıyorsun, köpekten kaçıyorsun. Silahtan mı kaçmayacaksın ya? Sizin gibi yüreksiz insanların zaten devlete bir faydası yok ki. Bunu da böyle bil yani. Sen daha diyorum ya köpekten kaçıyorsun ya, köpekten. Hani başını okşasan sana kendini belki sevdirecek şeyden kaçıyorsun. Sen ki silahın karşısında hiç duramazsın. Sizin gibi yüreksizler. <laughs>